iPhone'da gizli bir tuş olduğunu biliyor muydun? Özellikle yeni nesil iPhone'larda dört tane fiziksel tuş bulunuyor. Fakat herkesin bilmediği bir tane gizli tuşumuz daha var. Bu tuş Apple logosunun arkasında bulunuyor. Bu özelliği nasıl açacağımıza ve nasıl kullanacağımıza beraberce bakalım. Ayarlar, erişilebilirlik, dokunma, arkaya dokun sekmesinden bu özelliği aktif hale getirebiliriz. Arkaya dokun bölümünü açtığımızda iki tane seçenek çıkıyor karşımıza. Bunlardan biri çift dokunma, diğer seçeneğimiz ise üç kere dokunma. Bu menüyü açtığımızda burada yapabileceğimiz bir sürü özellik karşımıza çıkıyor. İstediğimiz özelliği atayıp bunu çok rahatlıkla kullanabiliriz. Şu anda ben çift dokunduğumda nerede olursam olayım ana ekrana gitmeye ayarlıyorum. Bunu bitirdikten sonra ayarlardan direkt olarak çıkış yapabiliriz. Herhangi bir yerdeyken telefonumun arkasına iki kere dokunduğumda yukarıda ufak bir bildirim çıkıyor. Ardından ana menüye gidiyorum veya atadığım özelliği çok rahatlıkla kullanabiliyorum. Bu ve benzeri bilgiler için beni takip et, videoyu beğen, paylaş, ihtiyacı olan bir arkadaşına gönder.